Merhaba değerli izleyicilerimiz. Medical Point Gaziantep Hastanesi Yaşama Dokunanlar programına hoş geldiniz. Ben Melike Yıldırım ve bu haftaki canlı yayın konuğumuz radyoloji uzmanı Sayın Doktor Ayhan Duman ile ayrıntılı gebelik ultrasonu ve kalça ultrasonu hakkında konuşacağız. Aynı zamanda sizlerden gelen soruları yanıtlayacağız. Öncelikle hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Sorularımıza geçmeden önce rica etsem kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dokuz Elazığ doğumluyum. Ee, iki bin dört yılında Hacettepe Tıp Fakültesinden mezun oldum. Ee, iki bin on üç yılında Gaziantep Üniversitesi Radyoloji Bölümünden uzmanlık, e, aldım. Ee, o tarihten bu yana özel hastanelerde çalışmaktayım. Ee, iki bin yirmi üç Nisan ayından itibaren Medical Point Gaziantep Hastanesi'nde radyoloji uzmanı olarak görev yapmaktayım.
Hoş geldiniz hocam tekrardan.
Hoş bulduk tekrar.
Ee, müsaadenizle ben ilk sorumuzla başlıyorum.
Tabii ki.
Öncelikle gebelik ultrasonu hakkında konuşalım istiyorum.
Evet.
Gebelik ultrasonu hangi haftalarda ve hangi durumlarda kullanılmaktadır?
Gebelik ultrasonu, e, bebeğin rahme düşmesinden doğuma kadar her haftada kullanılmaktadır. E, hangi durumlarda? Şöyle, e, hem annenin hem bebeğin sağlığıyla ilgili, e, tarama ve tanı amaçlı kullanılmaktadır. E, Gebeliği üç ayrı e, dilime ayırıyoruz aslında, zamana ayırıyoruz. Birinci, ikinci ve üçüncü trimester olarak. Birinci trimester e, beş ve on üçüncü haftaları kapsıyor. İkinci trimester on üç ile yirmi sekiz yirmi yedi haftalar arasını kapsıyor. yirmi sekiz ile doğuma kadar da üçüncü trimester olarak gebelikteki haftaları sınıflıyoruz. Biz her hafta yani rahme düştükten sonra her zaman radyoloji olarak hem bebeğin sağlığı hem annenin sağlığını ultrasonla takip ediyoruz.
Hocam örneğin e, birinci trimester ultrasonunda nelere bakıyorsunuz?
Evet.
Neden bu kadar önemli? Biraz bahseder misiniz?
Şöyle, e, genelde radyoloji birimimize gelen gebeler altı yedinci gebelik haftalarında bebeğin kalp atışı var mı? Bebek yaşıyor mu? Bununla ilgili geliyorlar. Genelde e, kanama sonrası bir e, bebekte problem var mı? Onun için geliyorlar. E, ondan sonra on bir ve on üçüncü haftalar arası, birinci trimester aslında ultrason dediğimiz on bir ve on üçüncü haftalar arası e, bir tarama yapıyoruz. Bu taramada kromozom anomalilerini e, gösteren bazı bulgular var. Şöyle ki e, bebeğin ense kalınlığı ve bebeğin nazal kemiği yani burun kemiğine on bir on üçüncü haftalarda bakıyoruz. Tabii bebeğin kalp atışı, eşinin yeri, diğer şeylere de bakıyoruz. Ama on bir on üçüncü haftalar arasında özellikle Down sendromu ve diğer kromozomal anomaliler için bebeği tarıyoruz. Bunu kadın doğumcular daha sık yapıyor. Radyolojiye daha çok ayrıntılı ultrason için gebeler geliyor. Ama şayet bir gebe on bir ve on üçüncü haftalar arasında bize gönderilmişse özellikle bu ense kalınlığı e, diyerek tabir ettiğimiz ve bu e, ve e, burun kemiği e, olarak tabir ettiğimiz bebekte bunlara bakıyoruz ve bunlarda bir anomali var ise e, hem e, ikili üçlü tarama duymuşsunuzdur. Bununla birlikte korele edip şayet bebekte bir e, Down sendromundan veya diğer sendromlardan şüpheleniliyorsa daha ileri tetkik aşamalarına geçmesini sağlıyoruz.
E, peki hocam genel olarak ayrıntılı gebelik ultrasonunu gebeliğin hangi haftaları arasında tercih ediyorsunuz?
Ayrıntılı gebelik ultrasonunu gebeliğin özellikle ikinci trimester'ın ortaları yani yirmi ve yirmi dört haftalar arasında tercih ediyoruz. Çünkü ilk haftalarda bebek tam büyümediği için bebeğin organlarını, yapısını tam net değerlendiremediğimiz için ayrıntılı ultrasonu en iyi bebeği gördüğümüz, bebeğin etrafında amniyon suyu dediğimiz bebeğin suyunun daha fazla olduğu ve ultrasonda bizim daha iyi görmemizi sağladığı haftalarda tercih ediyoruz ve bu da yirmi ve yirmi dördüncü haftalar arası.
E, ayrıntılı gebelik ultrasonunda anne ve bebekte hangi parametreleri değerlendiriyorsunuz mesela?
Öncelikle annede şöyle, annede, annede gebelikte en sık karşılaşılan problem annenin böbreklerinde Rahmin büyümesine bağlı idrar birikmesi. Öncelikle annenin böbreklerini değerlendiriyoruz. Gebelik stazı dediğimiz gebelikte daha sık olan e, safra taşları ve e, karaciğerle ilgili problemleri değerlendiriyoruz. Yani açıkçası annenin bir e, batın ultrasonu tümden yapıyoruz. Daha sonrasında bebekte e, baştan tırnağa kadar diyeyim bütün e, organları tek tek inceliyoruz. Biyofizik e, öncelikle biyofizik profil dediğimiz bebeğin baş çevresi, karın çevresi, e, uyluk kemik uzunluğu, bunlara bakıyoruz ve bunlarla e, bebeğin kilosunu e, tahmin ediyoruz. E, bir e, cihazın e, programı vasıtasıyla. Ondan sonra baştan beyin, e, burun gelişimi, işte yarık damak dudak, e, ondan sonra çene gelişimi, çenenin küçük olması, ileri veya geri olması, bunların hepsine bakıyoruz. Başta bunlara bakıyoruz. Beyin gelişimi, özellikle e, beynin olmaması durumları. E, bunu bir ilk trimesterde daha çok bakıyoruz. Akrani dediğimiz beyin gelişmediği bazı anomaliler var. Ama e, şayet hasta gelmemişse o ikinci şeye kadar bunlara bakıyoruz. Beynin bir sürü başka gelişimsel anomalisi var. Onun haricinde e, kadın doğum uzmanları devamlı folik asit öneriyor. Bu neden önemli? E, nöral tüp defeği dediğimiz belde açıklık. En çok e, e, sık görülen e, spinal kanal, yani omurga anomalisi bu. E, bunu da yine bu haftalarda çok net görüyoruz. Ve belinde bir açıklık yok, var mı yok mu bakıyoruz. Ee, onun haricinde akciğer gelişimi nasıl? Akciğerleri gelişmiş mi? O, akciğerle karnı ayıran diyafram dediğimiz bir zarda defekt var mı? Bunlara bakıyoruz. Sonra kalp e, normal aksında mı? Normal boyutunda mı? Kalpte e, delik dediğimiz şeylere bakıyoruz. Kalpten çıkan büyük e, aort damarı, pulmoner akciğer damarları, bunlarda bir anomali var mı? Bunlara bakıyoruz. E, daha aşağı gidersek e, midede bir gelişim anomalisi var mı? Ondan sonra karaciğerinde, e, böbreklerde bir anomali var mı? Bunlara bakıyoruz. Mesanesi düzgün gelişmiş mi? Ondan sonra dış genital organları özellikle e, düzgün gelişmiş mi? Cinsiyetini ayırabiliyor muyuz? Erkek veya kız diye bunlara bakıyoruz. Ee, onun haricinde ekstremite, yani kol ve bacaklara, parmaklara, e, yani en başta dediğim gibi baştan tırnağa kadar her yere bakıyoruz. Ve bunlarda bir anomali görürsek raporumuzda belirtiyoruz ve ilgili kadın doğum uzmanına, takip eden kadın doğum uzmanına e, gönderiyoruz.
Hocam ben şeyi de çok merak ediyorum. Ayrıntılı gebelik ultrasonunun normal ultrasondan Farkı ne mesela?
Şöyle, normal ultrason e, daha kısa süren bir işlem. Bu en başta dediğim biyofizik profil, yani bebeğin kilosunu tahmin etmemize yarayan baş çevresi, karın çevresi ve uyluk kemik uzunluğuna bakılıyor. E, ve bebeğin işte e, eşi, e, suyu ne durumda, kalbi atıyor mu? Yani çok kısa, iki üç dakika, beş dakikada yapılan bir işlem. Ama ayrıntılı gebelik ultrasonu dediğimizde en az yirmi dakika süren, e, dediğim gibi baştan tırnağa kadar e, bebeğin ve annenin her şeyine baktığımız ayrıntılı bir işlem. E, o diğer işlemde e, yapısal anomalileri e, göz, e, çok rahat gözden kaçabilir. Çünkü ultrason kısıtlı bir şey. Yani biz dışarıdan nasıl gözümüzle gördüğümüz gibi ultrasonda göremiyoruz. E, ses dalgalarıyla çalışan, bize siyah beyaz bir görüntü sunan e, bir teknoloji. Uzun süredir kullanılıyor ama bazı kısıtlılıkları var. E, Bunu hem tecrübeli gözler, hem tecrübeli eller ve uzun bir inceleme süresiyle ancak e, o anomalileri veya problemleri bebek ve annede olan şeyleri e, bakabiliyoruz. Onun için de dediğim gibi en az yirmi dakika süren, e, anneyle konuşulan, ebeveynlerle konuşulan, daha önceki geçmiş e, gebelik hikayeleri, e, bunların ayrıntılı sorgulandığı, e, son adet tarihinin ayrıntılı sorgulandığı bir tetkik.
Ee, hocam maalesef e, toplumumuzda ayrıntılı gebelik ultrasonu çok vakıf olunan bir konu değil.
Evet.
Ee, bir radyoloji uzmanı olarak e, bu konudaki yorumunuzu çok merak ediyorum. Örneğin ayrıntılı gebelik ultrasonu yapılmadığında ne gibi problemlerle karşılaşılabilir?
Ya şöyle, e, anne karnında bebekteki bir anomalinin veya bir problemin tespiti çok önemli. Çünkü bunu tespit ettiğimiz zaman doğar doğmaz o, o hastalığıyla ilgili bebeğin müdahale etme şansımız e, daha kolay oluyor, daha hızlı oluyor, daha verimli oluyor. Yani doğduktan sonra e, yani e, doğuma giren kadın doğum uzmanı ve doğumdan hemen sonra takip edecek çocuk uzmanı, "Aa, bu bebekte bu hastalık var, ben hemen bununla ilgili şu tedaviyi planlamalıyım" e, mı e, öngörüyor, biliyor, yani önceden biliyor ve buna yönelik bir tedbir alıyor. Ha, bunu yaptırmasak ne olur? Yani e, bir anomaliyi atlayabiliriz. Yani atladığımız zaman, yani sonuçta anne karnında müdahale edilen hastalıklar çok az. Belki e, çok bir şey değiştirmeyecek bu. Ama doğumdan sonra, doğumdan sonra e, erken tanı ve tedaviye çok büyük katkı sağlayacak.
E, son dönemlerde üç boyutlu ultrason, dört boyutlu ultrason, renkli ultrason terimlerini de çok duyuyoruz.
Evet.
Biraz da onlardan bahsedebilir misiniz rica etsem?
Tabii ki. Aslında bu ultrason teknolojisinin gelişmesiyle üç boyutlu, dört boyutlu ultrason e, gebelerin çok talep ettiği bir şey. Ama biz radyoloji uzmanları olarak çok bir tanısal değeri yok aslında bunun. dört boyutlu ultrason dediğimiz bebeğin yüzünü, işte ellerini falan e, siyah beyaz, bazen de renklendiriyor cihazlar. Bunu dıştan böyle bir yüzeyel e, görüntü sağladığımız bir işlem. Ama dediğim gibi bu sadece ailelere bir bebeğin resmini vermek için yapılan bir iş. Ama bir hastalıkla bir tanısal değeri yok. Sadece belki yarık e, dudakta yani hani bir tanısal değeri var. Onun haricinde çok ciddi bir tanısal değeri olmayan bir şey. E, gebeler bunu çok talep ediyor. Ama bundan daha önemli olan ayrıntılı olarak organların incelenmesi.
Ee, peki örneğin ultrason cihazının kalitesi ayrıntılı gebelik ultrasonunu etkiliyor mu?
E, tabii ki yani gelişen teknolojiyle e, cihazların hem görüntü çözünürlüğü hem hızı çok arttı. E, benim buraya başlamamla e, Medical Point e, Gaziantep Hastanesi'ne e, çok üst düzey bir cihaz e, aldık. Hem e, bu gebelere daha verimli ve daha kaliteli bir hizmet e, vermek için. Şimdi bir on yıl önceki bir iPhone'u düşünün. Yani on yıl önceki iPhone'la şu andaki iPhone'un hem hızı, hem çözünürlüğü, hem özellikleri bir değil. Yani şu anda e, dünya standartlarında, hatta iki bin yirmi iki yılında ödül almış bir cihazımız var. Ultrason cihazımız, ultrason ve Doppler cihazımız. Biz bununla gebelerimize hizmet veriyoruz. E, böyle.
E, son trimesterde peki, yani üçüncü trimester'da e, ayrıntılı gebelik ultrasonunda neleri değerlendiriyorsunuz hocam?
Şöyle üçüncü trimester bebeğin sağlığı için aslında daha önemli. Genelde düşükler ilk on on iki haftada oluyor. Ama anne karnında ölümler otuz ile kırk haftalar arasında oluyor. Üçüncü trimester ultrasonunda yine biyofizik profil dediğimiz bebeğin gelişimini, yani haftasıyla uyumlu mu? İşte otuz üç hafta ama bebek mesela daha küçük anne karnında. Buna bakıyoruz yine özellikle. İki, bebeğin eşinin durumuna bakıyoruz. Eşin yaşlanması diye bir şey var. Eş yaşlanması, ona bakıyoruz. Daha önemlisi bebeğin suyuna bakıyoruz. Daha da önemlisi, en önemlisi hatta bebeğin e, göbek kordonundan bebeği besleyen e, damarların e, daki kan akımına bakıyoruz. Çünkü bebeği e, malum e, bir rahmin içinde, rahmin duvarına yapılmış bir bebeğin plasentası, yani eşi var ve e, o plasentadan çıkıp bebeğin göbek deliğinden bebeği besleyen bir göbek kordonu var. Bebeği tek besleyen bu. Bebeği anne karnında tutup ağzına yemek mama veremiyoruz. Bu kan, bu göbek kordonundaki kan akımı bebeği tek besleyen şey olduğu için o kan akımındaki bozulma bebeğin büyümesini, gelişmesini engelliyor. Biz bu kan akımındaki bozulmayı otuz kırk haftalar arası, özellikle yirmi üçüncü o ay, haftada, yirmi ikinci haftada ayrıntılı gebelik ultrasonuna da bakıyoruz. Ama o haftalarda Bir tık daha az önemli. Ama otuz ve kırk haftalar arası, özellikle otuz üç otuz dört haftalar arasında bu göbek kordonundaki kan akımı çok önemli. Bundaki bir bozulma, bir bozulma e, bebek gebeliği erken sonlandırmamızı gerektiriyor. Onun haricinde yine e, bebeğin rahmine giden, yani rahmi besleyen damarlara bakıyoruz ve bebeğin beynindeki damarlara bakıyoruz. Çünkü e, bebeğin e, kan akımı bozul, bebeğe gelen kan akımı bozulduğunda e, ya Allah öyle bir yaratmış ki e, bebeğe gelen kan akımı daha çok beyne gidiyor. Yani bebeğin beyninin gelişimini sağlıyor. Diğer organlar biraz e, geriye bırakılıyor.
Daha geri plan.
Bebeğin beyni büyüyor. Beyindeki kan akımı da bozulmuyor bir süre. Bir süre bozulmuyor. Yani kan akımı bebeğin beynini büyütürken karın çevresi daha küçük kalabiliyor. Ee, Burada en önemli olarak bu otuz kırk haftalar arasında, yani üçüncü trimesterde bebeğin kan akımına bakıyoruz. Onun haricinde bir erken doğum olacak mı? İşte rahim ağzı uzunluğu dediğimiz bir şey var. Bunda bazen açılmalar oluyor. Ona bakıyoruz. Ve bunlarla bazen bizim raporumuzla kadın doğumcu arkadaşlar bir akciğer geliştirici iğne yapıp hemen gebeliğe son vermek zorunda kalabiliyor.
E, ayrıntılı gebelik ultrasonundan gayet ayrıntılı bahsettik.
Evet.
Biraz da kalça ultrasonuna değinmenizi rica edeceğim.
Tabii ki.
Doğum sonrası kalça ultrasonu ile ilgili e, bize biraz bilgi verebilir misiniz? Örneğin hangi haftalar arası yapılmakta, bebekte ne gibi parametreler değerlendirilmekte?
Tabii ki. Şöyle, <clears throat> hamile kalınca e, hastalarımız, insanlar önce o süreci şey yapıyor. Ondan sonra doğurduktan sonra başlarına kalça ultrasonu, kalça ultrasonu herkes birbirinden duyuyor. dört beş yıldır e, aile hekimleri, sağlık ocakları, aslında Sağlık Bakanlığı bunu mecbur tuttu. Aile hekimleri e, yeni doğan bebeklerde kalça ultrasonunu e, mecbur yaptırmanızı istiyor. Yani birçok insan bunu bilmez ama bir şekilde sonrasında yaptırmayanlara ulaşıyor. Bunların raporlarını istiyor ailelerden. Kalça ultrasonu e, bir ve bir buçuk ay arası yapılıyor. Yani dört altı hafta arası. Bebek doğduktan dört altı haftalar arasında yapılıyor. Nasıl yapıyoruz? Ee, çok basit bir işlem. Birkaç dakika süren bir işlem. Ee, kalçanın bu pelvik kemik, ilyak kemik dediğimiz oturduğu, e, yani e, e, pelvik kemiğe oturduğu femur başını, yani o uyluktaki e, başın femur kem, e, ilyak kemikte oturduğu yerin açılarını ölçüyoruz. Yerinde mi değil mi kalça?
Bu çok önemli. Niye? Ee, bu haftalarda ölçmezsek bunu ve bu kalça yerinde mi değil mi değerlendirmezsek ileride bu e, bebekler sakat kalıyor. Yani ilk altı ayda altı aydan sonra değerlendirmediğimiz zaman o e, kalçanın oturduğu kemikteki gelişim geri kalıyor ve bu bebeklere çok fazla ameliyat gerekebiliyor. Ama dört ve altıncı haftalar arası şayet bunu e, tespit edersek bir kalça çıkığı var ise çok basit belki bir pelvik bandaj dediğimiz bebeğin bacaklarını ayırarak belki görmüşsünüzdür. Ee, o kemiklerin birbirine alışmasını ve uyumlu sağlayan çok basit bir tedaviyle bu e, hastalık, e, bu displazi dediğimiz hastalık e, tedavi edilebiliyor. Ama bu ne kadar gecikirse bunun tedavisi daha da zorlaşıyor. Belli bir haftadan sonra e, ameliyatla tedavi olması gerekiyor. Kemikleri kesiyorlar, vidalar atıyorlar. Çok meşakkatli bir iş. Hem aile açısından hem e, bebekler açısından. Bir de burada önemli olan bir şey, şayet birinci derece yakınlarında, ebeveynlerinde, annesinde, babasında e, şayet bu e, kalça çıkığı var ise bu çocukları e, dört altı hafta bekletmiyoruz. Bu bebekleri pardon. Hemen doğduktan sonra bunların kalça ultrasonunu yapıyoruz. Bu da çok önemli. Çünkü onda da olma ihtimali var. E, çok genetik bir şey değil aslında ama e, onlarda da olma ihtimali olduğu için e, hemen doğduktan sonra da kalça ultrasonu yapılabilir. Ama genellikle rutin tarama amacıyla dört ve altı haftalar, yani bir bir buçuk aylıkken e, en geç iki aylıkken çocuklarını, bebeklerinizi bize getirmeniz lazım.
Ee, biraz değindiniz ama açmanızı rica edeceğim. Tabii artık zorunlu da kılınmış fakat farazi söylüyorum.
Evet.
Bebekte kalça ultrasonu yapılmadı. Ne gibi problemlerle karşılaşılır ileride?
Ya şöyle dediğim gibi yani e, sakatlık, yani bu e, kalça ultrasonu e, doğuştan kalça çıkığı olan yani eskiden daha fazla vardı. E, yürümesinde çok ciddi bozulmalar, bazen yürüyememeler, bunlar oluyor. E, şimdi son zamanda bu taramayla birlikte e, hem erken tanı hem tedavi alan bebek sayısı çok fazlalaştı. Onun için çok sık görmüyoruz. Ama yine e, bunu önemsemeyen ve bebeklerini bize getiremeyen e, ebeveynler illaki olmuştur, olacaktır da. E, yani kesinlikle bunu tavsiye ediyorum. Yani hani inanın bu ayrıntılı ultrasondan, birinci trimester ultrasondan belki daha önemli. Çünkü tüm hayatını etkileyecek bir durum. Yani sakatlık durumu tüm hayatını etkileyecek bir durum. Bu çok önemli.
Yani bir radyoloji hekimi olarak ayrıntılı kalça ultrasonunun vital bir değerlendirme olduğunu düşünüyorsunuz.
Tabii. Yani vital olduğu için zaten Sağlık Bakanlığı da bunu mecburi tuttu. Çok vital bir
Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Medical Point Gaziantep Hastanesi Yaşama Dokunanlar programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Radyoloji uzmanımız Sayın Ayhan Duman hocamıza, Ayhan Duman hocamıza ve siz değerli izleyicilerimize bizlere kıymetli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Dilerseniz canlı yayınımızın tekrarını Medical Point Gaziantep Hastanesi YouTube kanalımızdan da izleyebilirsiniz. Haftaya Perşembe tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, iyi akşamlar dileriz.
İyi akşamlar.